Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'a çıkmış oyunları e, rog Ally'da denemeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz The Last of Us. E, Fan'dan anlaşılacağı üzere turbo modumuz açık. E, bu arada şarjdayken şarjım bitmiş. Yani yüzde sekseni sabitlemiştim. Bu iPhone'lardaki bir iyileştirilmiş pil olayı bunda da var. yüzde seksenden yetmiş dokuza düşmüş şarjdayken, enteresan. Ee, <laughs> yani garip. Dilerseniz birlikte bir oyuna bakalım. Açıldı.
Tommy ben. Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Aa, anlıyorum.
Evet, şaka gibi don <laughs> dondu yani.
Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
F P S gecikmeleri var, Allah Allah.
Tamam. Görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Muhtemelen şundan kaynaklı.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Evet, bak şimdi düzeldi.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatim bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama
Ne oldu?
Eski Sony'de tabii oyunlara dublaj
e, bence bu bozuk.
Ne? Yo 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 yo.
da vardı. Artık şimdi sadece altyazı geliyor.
Ha ha ha.
Ee, o güzel günler çok geride kaldı.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
Gördüğünüz gibi turbo modu performansa çekelim. Parlaklığımız yine full olsun. Bir tık yine F P S düşecektir ama en azından bakın fan sustu. Yani geri geliyor bu fan sesinden. Oyunu duyamıyorsunuz.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Aa, Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Aa, Tommy amca? A, alo?
Evet, şimdi kontrolü bize verecek.
Gecenin bu saatinde mi? Baba?
Babacığım.
İki kere mi, üç kere mi bitirdim ben bu oyunu? Yani muazzamdır.
Ah.
Hele ki ilk çıktığı zaman PlayStation üçte de oynamıştım.
Ne oluyor ya?
dörtte de oynadım. beşte de oynadım. Sonra bir de remaster çıktı işte bu, bu versiyon.
Telefonu burada.
Sonra bilgisayar için çıktı. Bakalım şimdi ikinci oyunun remaster çıkacak bir PlayStation beş, beş için. Onun da ön siparişini verdim ve sonrasında zaten e, muhtemelen e, bilgisayarda çıkacaktır.
Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Şu an için grafikler iyi gözüküyor ama e, seçenekler ama düşükte oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl yapsak? Orta yapalım. Evet, orta yaptık. F P S bir anda yarıya düştü. Şuradan gideceğiz.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım.
Ama gene bir yani senkronizasyonla ilgili bir problem var sanırım.
Neler oluyor?
Bazen ses patlamaları oluyor az önceki gibi.
Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Bakın yine ses patlamaları oldu.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Yani özellikle Sarah'nın saçı beni çok rahatsız etti.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım. Bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Haydi bakalım.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Bu ne şimdi? Lütfen bekleyin. Allah Allah. Yani çökecek mi oyun? İşte bu yüzden ben PlayStation'ı daha çok seviyorum. Direkt giriyorsunuz, oynuyorsunuz. Oyun da Epic'ten alınma. Acaba o, o sürümde mi problem var? Bekleyelim bakalım. Hı.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça buldu.
Tommy.
Evet, yine sesler patlıyor.
Pardon.
Tamam, bu sürümden kaynaklı bir güncellemeyle bu
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor.
düzelir.
Tek bizim kasabada değil.
Çünkü aynı oyunu bilgisayarda da denedim.
Önce güney tarafları dediler.
Herhangi bir problem
Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar.
yoktu bu kadar ama enteresan.
Yok artık.
Yani,
Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
yani bu zamana kadar üç oyun denedim.
Şehirdeki insanlar olduğunu söyledi.
God of
Hasta.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
War, e, Uncharted ve Last of Us. Şu an en düşüğü performans olarak Last of Us.
Evet. Biz iyiyiz, merak etme.
Yani düşük ayarlarda bile bir tık sorunlu
Tamam.
İyiler mi sorun?
gibi geldi bana.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Evet, yine bekletecek bizi. Allah Allah, çok enteresan. Arka planda hala o oyunu mu yüklüyor acaba?
Aa, durum çok kötü.
Evet, bakın şu an gecikmeler de var.
Arabasını yapan herkes yola çıkmış.
Ses önden geliyor.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve... Ah siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Hassi.
Şu an sesli görüntü senkron değil.
Ne oldu ulan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan. Hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkın kızım buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin. Baba. Hey. Hey.
Geri dur kızım. Geri dur.
İyi. Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi.
Adeta Switch'te oynuyormuşum gibi görüntüler.
Bacağım acıyor.
Çok.
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Evet, şimdi kontrolü bize verecek. Evet, şu an kontrol bizde.
Çok korkuyorum.
Joel dikkat et.
Bakma kızım, tamam mı?
Sakın durma.
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Bunu neden yapıyorlar?
Sen bana bak kızım.
Bu tarafa.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Bakın geçişlerde de problem var yani. Belki de on beş watt yetmiyor bu oyuna. Ama o zaman hiç oynatmaması lazım.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Yani ben sola çekiyorum, sola gitmiyor yani.
Yürü.
Öldürdüm.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel. Yürü hadi. Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca.
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Ya şaka gibi ya. Yani hiçbir konsantre bile olamadım oyuna yani. Bu ne ya? Lütfen bekleyin. Yürü Joe, yürü.
Çok az kaldı.
Yaklaşıyorlar. Baba.
Yani ben basıyorum, Joe gitmiyor. Enteresan. Evet bakın oyun yükleme süreleri de çok, takılmalar da çok, anlamadım neden oluyor bu. Yani bu bir deneyim, bu deneyim tamamen işkence oldu. Şu an neredeyiz bilmiyorum, yine takıldı.
Yaklaşıyorlar.
Koş koçum koş. Evet şu an zaten ses ve görüntü senkron değil. yirmi F P S'e kadar düştük.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir. Ah! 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 Dur yapma.
Olamaz.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum.
Evet, oyunun en duygusal yerlerinden birisi.
Canı yanıyor biliyorum. İyi olacaksın. Azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım. Sık dişini. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım. Hadi. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen. Lütfen. Lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
Evet, oyunumuz daha yeni başlayacak. Ama ben
iki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi.
geçişlerde bile bir problem var.
Vali OHAL çağrısı.
Bence
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
neyi yapamadım bilemedim. Yani ayarlardan kaynaklı mı?
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Yani şu an en kötü oyun deneyimi yaşıyorum. Sizinle birlikte Last of Us'ta.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Yani seste hala patlamalar var.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi. Yağmalar üçüncü günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Yani açıkçası daha fazla tahammül edemeyeceğim. <laughs>
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen altı kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğumuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
Oyunun e, müzikleri de çok güzeldir. Tavsiye ederim. Albümü dinlemenizi. Benden şimdilik bu kadar. Sizlerle birlikte Last of Us deneyimi yaşayalım istedim fakat pek verimli olmadı. Olacağı da benzemiyor. Acaba ince ayarları mı var? Onlara bir bakmam lazım. Ee, yine deneriz bu oyunu da.
Geliyorum.
Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.